Merhabalar, bugün sizlerle beraber TikTok için daha ucuz jetonu nasıl alıyoruz beraberce göreceğiz. TikTok hesabıma bilgisayarımdan giriş yaptıktan sonra profil resmimin üzerine geldiğimde bu kısımda jeton edinin kısmı geliyor. Bunu açıyorum ben. Şu anda jetonların miktarları ve fiyatları belirlenmiş. Aynı işlemi cep telefonundan yapıyorum. üç çizgili kısma dokunuyorum. Ayarlar ve gizlilik kısmına dokunuyorum. Bakiye kısmına dokunuyorum. Bakiye yükle kısmına dokunuyorum. Burada yine jetonlar ve fiyatları gösteriliyor. Burada gördüğünüz gibi cep telefonundan, uygulamadan satın aldığımız altmış beş jeton on altı doksan dokuz lira yaparken web sayfası üzerinden yetmiş jeton on iki nokta seksen beş lira yapıyor. Zaten burada uygulama içi satın almaya kıyasla yüzde otuz oranında tasarruf edin diyor. Orası daha uygun arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayardan yaptığınız alımlarda yüzde otuz daha karınız oluyor. Satın almak istediğinizde buradan hangi paketi satın almak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Şimdi satın al diyor. Yeni kartla ödeyin seçeneğini seçiyorum. Burada kart numaramızı, kullanım tarihini, güvenlik kodunu, kart sahibinin adını gireceğiz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken, gerçek kartımızı bu tip işlemlerde kesinlikle vermiyoruz. Sanal kart kullanıyoruz. Sanal kartın avantajı şu arkadaşlar. Sanal karta belirlediğiniz miktarı harcadıktan sonra içerisinde bakiye kalmayacağı için herhangi bir dolandırıcılık işlemine uğramayacak. Bu kartı bir dahaki sefere sakla diye seçtiğiniz zaman da bu bilgileri hiç girmeden otomatik olarak satın alım gerçekleştireceksiniz. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.